Hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Brawl Stars oynayacağız ama ilk önce e, oyun vahşeti diye birisi varmış. E, ona oyuna atabilirsiniz. Bana yorum attı. Ya, tamam hadi oyuna başlayalım. Çok da sinirim bozuk. Brawl Stars girelim. Girdim arkadaşlar hesaplaşmaya. Tek hesaplaşma. Bu ne lan? Abi oyuna başlamışız. Bana sorular falan soruyorlar. Ne kadar Bak. Bak abi. Bak. Bana saldırıyor. Bak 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 bak. Başlarım ya. Ya oyunu al. Sinir oluyorum ya. Ne saçma oyun ya. Ne gıcık. Arkadaşlar. Değişik sesler ki. Çok sinirim bozuk arkadaşlar. Bayağı sinirim bozuk. Zaten öyle bayağı sinirim. Ve yani yeter ya yeter. Bu oyundan sıkıldım ya. El Premio'la oynanmaz ki ya. Üf ya. Onunla oynanmaz bir kere. Ama neyse Brawl Stars hoşuma gidiyor bazen. Oyunu. Korkmanıza gerek yok. Ya vur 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 vur. Ya bin kere vururum ölmüyor mesela. Kır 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 kır. Abi abi Rosa var, Rosa. Rosa. Rosa bana tek atar. Yok ya atmaz. Değil mi? Abi hayır. Bunlar takım galiba. Öyle gibi geldi. Bak abi. Ya boş boşuna kullanıyorum. Gülme. El Premio bir de gül, gülmüş gibi yapıyor ama gülmüyor.
Gel lan buraya. Yeter, sinirliyim. O ne? What? Gel lan buraya. Zengin olacağım. Hadi. Yeah. Çık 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 çık. Hadi. Piu piu piu. Oo. El Premio'yu seviyoruz. Bu ne lan? Ha, şey açıldı. Oyun güncellenince de bu da sıfırlandı zaten. Ya bir şey çıkmasını istiyorum ya. Bakın arkadaşlar, önceki sezonda ta buraya kadar geldim. Zaten şu andaki sezon bu arkadaşlar. Eve dönelim. Ve başlayalım oyuna. El Premio'yu sevdim abi. Ama biraz da sevmediğim haller oluyor. Babanos. Şurada Rosa olduğunu çok iyi biliyorum galiba. Evet, bak biliyordum abi. Ben akıllıyım. Orada Rosa olacağını bile biliyor biliyorum. Aha, bana saldırmasın. Aa, Brock var. Şimdi ölürüm. Bir tek vuruşta daha ölürüm. Ve ölmek istemiyorum. Burada prolog olmak istiyorum. Yeah. Ana. Aa. Şimdi atlama. Hadi kurtulduk. Ya bana saldırma. Ona saldırıyor. Evet. Hadi arkasından da vurma. Delireceğim. Bana bir vuruşla ölürüm. Bir şey olmaz. Hadi. Yes. Çok iyiyiz. Ya bu beni bırakırsa. Ay, git. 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 Hadi. Hayır. Hayır. Arkasından da. Hadi. Hadi. Yahoo! Şansa bak. Yendik be. Yenmeyi severim.
Bak Barley'e ben tek atacağımı çok iyi bildiğim için. Yani yeneceğim. Bakın biliyordum arkadaşlar öldüreceğimi. Çok kişi biliyorum çünkü. Zaten Barley'nin iki canı olduğu için. Yani iki canı yok da. Çok az canı var. O yüzden hiç seçmiyorum. Ama güçlü ya. Güçlü sayılır. Abi güzel bir şey çıksın ya. Ya vurma ya. Hem bana vuruyorsun. Kime vurduğum belli değil. Abi. Hayır, hayır, vurma. Arkadaşlar şimdi savaş topuna bas gelme zamanı. Savaş topu. Savaş topunda El Premio hepsine tek atacağını çok bildiğim için. O o o o o o. Hepsi öldü. Ya oraya neden kullanıyorsun? Yandaki Brock salaklık etti biraz. Sinirlenmiş artık. Hiçbir şey görmüyorum ki. Lan. Hayır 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 hayır. Ya buna yardım et buna. Ya zaten bu bu bunu yardım yapamıyorum. Böyle iyi. Nereden geliyor? Nereden geliyor? What? Oo, lan kendi kaleme gol atıyordum. Ama bak şuna gıcık oldum. Gel. Gel bana benim Pro'ya saldırmak istemezsin. Hop. Abi görmüyorum. Ve gördüm. Göremiyorum yani. Neyse oyunu yazacağım. Ya. Çıkın. Hop. Hayır, hayır. Gol attı. Attı.
Bir de kırk dört saniye kaldı. Aferin. Hayır, hayır. Verin bana atın. Neyse. Olamaz. Şarjım bitiyor. Neyse. Atacağım bu golü ve değil. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve